Harikasın Figen. Çok güzel.
Rezalet bu.
Hangisi?
Görmüyor musun?
Rezalet diye bir şey görmüyorum.
Korkunç! İğrenç!
Sevişmek mi iğrenç?
Hangisi hangisinin sevgilisi?
Herkes herkes.
Bir erkek kendisine ait bir kadının başkasıyla sevişmesine nasıl tahammül eder?
Böyle soru kaldım artık. Kim kimi arzu ediyorsa onundur.
Sen nasıl söyleyebilirsin böyle bir şeyi?
Sen nasıl sorabilirsin? Senin gibi aydın, Batı kültürü almış, Batı'nın çağdaş sentezine varmış bir sanatçı.
İğrenç bir cinsel çiftlik mi Batı? Bırak beni!
Biraz sonra bırakacağım. Ne oluyor buna yahu?
Kafası dumanlı galiba.
Değil, örümcekli. Batı'nın giyimini almış, geceden beri nefis kruvaziye konyağını içiyor, müziğine hayran, Batı'nın sanatını okuyor, çiziyor, sonra da mahalle kızı gibi namus keçiliği yapıyor.
Batı bunlar değil.
Ya hangisi?
Öğret biraz.
Nasıl da inandım sana! Allah'ım, ne deliymişim!
Sana hiç yalan söylemedim. Dün neysem, yarın da öyle olacağım. Asıl yalancı sensin.
Ben mi yalancıyım?
Evet, pis bir böcekten başka bir şey değilsin sen. Zeminlerde, mahzenlerde, kapıcı katlarında yaşayabilirsin ancak. Kapıcının kızı. Bizim vardığımız noktaya asla ulaşamayacaksın sen. Boşuna debelenme.
Kapıcının kızı mı dedin? O gün gittiğimiz ev bunların değil miydi?
Hayır.
Bu yalancı ailesinden utanan inkarcı bir maskara. O gün hizmet eden öz annesini tanımazlıktan geldi. Şimdi de kalkmış ahlak satıyor bize. Defol lan seninle!
Batınız buysa, batınız batsın!